Can Ataklı'yla devam edelim. Hüsnü Mahalli'nin başına gelen linç herkesin başına gelecek. Medyadaki AKP tetikçilerinin linç kampanyasına uğrayan gazeteci Hüsnü Mahalli sonunda gözaltına alındı. Gerekçesi devlet büyüklerine hakaret etmekmiş. Hüsnü Mahalli yıllardır Türkiye'de görev yapan Suriye asıllı Türkmen bir gazeteci. Yorumlarıyla, verdiği bilgilerle özellikle Suriye ve Orta Doğu konusunda kamuoyunu çok aydınlatıcı bir görev üstleniyor. Hüsnü Mahalli, Suriye'de iç savaş kıvılcımları baş gösterdiğinden bu yana Türkiye'nin yanlış politika uyguladığını ve kendi kendini Orta Doğu bataklığına soktuğunu iddia eden bir gazeteci. Nitekim Mahalli'nin bu uyarılarına zamanında hiç önem vermeyen iktidar bile artık Suriye politikasının yanlış olduğunu ve bunun Türkiye'ye büyük bedel ödettiğini itiraf etmek zorunda kaldı. Geçmişin suçunu azledilen Başbakan Davutoğlu'na yükleyen AKP aslında bu itirafına rağmen Suriye politikasındaki hatalarına devam etti. Şimdi Halep'te yaşanan durum nedeniyle üste çıkmaya çalışıyor ama artık çok geç. Ne derlerse desinler, Rusya'nın sözde destek mesajlarından moral alarak bölgede söz sahibiyiz desinler, Suriye için tren çoktan kaçtı. Hüsnü Mahalli son günlerde yıllardır sürdürdüğü uyarılarını tekrarlarken Halep'teki Amerikan destekli medya propagandalarına da dikkat çekerek gerçekleri anlatmaya çalışıyordu. Doğrudur, Halep'te sıkışmış bir grup insan çok zor ve sıkıntılı günler yaşıyor. Bir taraftan kendilerini kalkan gibi kullanan dinci gruplar, öte yandan Halep'i ele geçirmeye çalışan Suriye ordusunun bombardımanı. Orada bir dram yaşandığını kimse inkar etmiyor. Elbette çocuklar, gençler, kadınlar, erkekler, yaşlılar bu kanlı savaşta ölüyor, yaralanıyor. Ama Amerikan destekli medya propagandalarının göstermediği şeyler de var. Orada dinci grupların kalkanı gibi kullanılan insanlardan bir yolunu bulup kaçabilenler ve Halep'in artık güvenli hale gelen bölgelerine geçenler de bayram ediyor. Hüsnü Mahalli işte bunu anlatıyordu. Halep'in yeniden Esad'ın eline geçmesinden sonra halkın güvenliğinin sağlanacağını, artık kimsenin Türkiye'ye ya da başka bir yere kaçıp sığınmak zorunda kalmayacağını söylüyordu. Ancak Suriye'deki drama sadece mezhepçi açıdan bakan iktidar tetikçileri Hüsnü Mahalli'yi bir medya lincine tabi tuttu. Alçak, hain, kahpe, ajan suçlamaları Hüsnü Mahalli için medya tetikçilerinin kullandığı tanımlardan sadece birkaç tanesi.
Parmaklarını sallayarak bu adam nasıl geziyor, saldırın buna, nefes aldırmayın diye ekranlarda avaz avaz bağıranlar sonunda muratlarına erdi. Hüsnü Mahalli gözaltına alındı. Hüsnü Mahalli'nin başına gelen aslında bu iktidarı eleştiren herkesin başına gelebilir, hatta gelecektir. Her fırsatta halkı sokaklara döküp bilgisizce ve bilinçsizce iktidar destekçiliği yaptıranlar terör bahanesiyle demokrasi, hukuk ve insan haklarını tamamen ortadan kaldırdıklarına ve kendilerine karşı çıkan herkesin ezilmesi gerektiğine enikonu inanmış durumdalar. İktidarın da desteğiyle bir güç sarhoşluğu yaşayanlar, bizden olmayan herkesten intikam alınacak. Artık kimseye acımak yok. Hepsi yok olacaklar ya da bu ülkeyi terk edip gidecekler anlayışında. Bu çok tehlikeli bir gidiştir. Bunun sonu yoktur. Kısa süreli zaferler kazanılabilir ve artık bu ülke bizden sorulur diyenlerin moralleri daha da yükselir. Ama yaratılan gerginlik, oluşturulan kin ve nefret ortamı bir gün bunu yaratanları da altına alıverir. Hüsnü Mahalli'ye geçmiş olsun diyor, en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşmasını diliyorum.